Kapatın lan şu müziği. Niye abi ya? Telif ücreti arıyorlar artık mekanlarda. Abi müzik olmazsa çalışamayız biz. İdare edin biraz. Vallahi idare edemem abi. Lan şimdi müzik açsam burası 400 metrekare. 6 çarpı 400, 2 milyon 400 ediyor. Açmazsak ustalar çalışmayacak. Dur ben yapacağımı biliyorum. Demek burası he? Acaba kaç metrekare? Al ölç bakalım. Hak geçmesin. Eyi evet, ölç al. Ne oluyor lan? Niye dükkanını ölçüyorsunuz? Siz işletme sahibisiniz galiba. Evet. Sen kimsin? Ünlü rapçi Sefil C5. Onu ne? Benim şarkıyı çalmışsınız da telif ücreti için geldim. Biz burada şarkı çalmıyoruz ki bir yanlışlık olmaz. Abi salon 850 metrekare depoyla ölçüm mü? Ölç ölç. Bizim çocuklar dükkanın önünden gece geçerken de duymuş. Çalmışsın şarkıyı. Allah Allah. Hele bir mırıldan şu şarkı. Rrrr hav hav du du kıs kıs. Rrrr hav hav du du kıs O şarkı mıydı lan? Sen ne sanıyordun ki? Lan ben onu köpek sesi sandım. Hırsız girmesin diye açıyordum. Vallahi ben bilmem. Abi depo 400 metre kare. 400, 600, 1200. 7 milyon 200 TL borcun hem Ulan çıkın dedim buradan hadi yallah. Şunlara bak. Ulan bana bir bekçi köpeği getirin ya. Memleket Urfa. Ne oluyor ya? Ne bileyim ya içeri çok sessiz sabahtan beri bir şey sormanı bekliyordum. Kafam dalgın. Berber dediğin konuşuyor, soru sorar sen çok sessizsin ya. Ben böyleyim. Bari bir müzik aç. Sessiz ortamlarda geriliyorum. Telif ücreti diye bir şey çıkarmışlar müzik açamıyoruz. Neyse. Sakalı alıyor muyum? Ağlan! Tamam tamam Heyecanlanıp bağırma. Korkuyorum konuşacağım. Nerede oturuyorsun? Alt sokak. Hangi takımsın? Şanlıurfa Spor. Fenerbahçe kötü gidiyor. Evet.